İyi akşamlar değerli dostlar. Bugün borsa on bin dört yüz seviyelerine kadar yükseldi ve günü de on bin iki yüz yirmi sekizde kapadı. Ee, burada tabii enflasyon verisinin saat onda açıklandıktan hemen sonra beklenenden düşük gelmesi borsayı canlandırdı ve yukarı doğru hareket geldi. Ee, şunu da söylemek lazım. on bin iki yüz beş üzerinde ilk kez bir kapanış yaptık. Biliyorsunuz bundan sonra yükseliş trendi başlayacak. Ee, buralarda biraz kar satışı gelebilir. Bunlar normaldir. Ama genel olarak on bin kırılmadığı sürece yönümüzün yukarı olduğunu ve on bin iki yüz beşin üzerinde üç gün durmayı başarabilirsek, haftayı da kapatırsak çok güçlü olacağımızı teknik olarak net bir şekilde ifade edebilirim size. E, ve ondan sonrasında artık yine bu on bin beş yüz ve on bir bin seviyelerine doğru inşallah hareketimiz devam edecek. Tabii, e, bu hareketin sebebi enflasyon verisinden ziyade faiz indirimlerinin, e, gelecek olacağını, geleceğini, e, bunu tahminlemesi, bunu beklenti içerisine, e, koyması borsanın. Umarım o faiz beklentileri de, e, ay sonunda açıklanacak Merkez Bankası, e, faiz kararında gerçekleşir diyelim. Şimdi Deniz Yatırım üç tane şirket için otomotiv sektöründen, e, hedef fiyatlar verdi. Ford Oto için yüz otuz dokuz lira. yüzde ellilik neredeyse bir getiri potansiyeli demek bu. Tofaş için iki yüz yirmi lira. Zaten iki yüz on üç lira kağıt. E, yani yüzde üçlük bir getiri diyor ama, e, biraz düşük gibi gördüm. E, Doğaç tarafı da iki yüz otuz dokuz lira. yüzde yirmi beşlik bir, e, getiri potansiyelini ifade ediyor. Umarım bu hedef fiyatları hızlıca gelir ve hatta geçer hisselerimiz. Bol kazançlar diliyorum.